Sail Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün Mercedes Tourismo aracımızın AdBlue iptal montajını gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak aracımızın hemen sol taraftaki egzoz kısmındaki kapağımızı açıyoruz. Altta iki tane vidaları mevcut. Şurada gördüğünüz beynin, küçük beynin, gördüğünüz şu küçük beynin pin 16 beynin küçük soketinin pin 16'yı kesiyoruz. Biz burada kestik. Daha sonra alttan vidalarını tekrar takıp burayı kapatabiliriz. Daha sonrasında sigortalık bölümüne geçiyoruz. Sigortalık bölümünü açıyoruz. Bu kızaklı bir sistem var. Bunu çekiyoruz. Şurada gördüğünüz yıldız noktasından emülatörümüzün montajını yapıyoruz. Emülatörümüz CAN bus emülatör gördüğünüz gibi. Burada şu şekilde göstereyim. Sarı olan CAN low emülatörümüzün kahverengisine, mavi olan CAN high emülatörümüzün beyazına. Ortadaki siyah kahverengi aslında GND, biz ama şuradan bağladık. Gördüğünüz gibi burası da GND. Buradan bağladık. Kontak hattımızı şurayı takip ettiğinizde şu şekilde göstereyim. Hemen şuradaki sarı soketin gördüğünüz gibi 0763 numaralı kablosuna geliyor. Ona bağladık. Kontak hattı olarak onu bulduk. O şekilde yaptık. Daha sonrasında burayı kapatıyoruz kızağını. Vidalarını sıkıp ekran tarafına geçiyorum şu an. Şimdi kontağımı açıyorum. Gördüğünüz gibi AdBlue seviyesi %61 civarlarında. Marşıma basıyorum. Şimdi AdBlue seviyemiz aşağıda görünür bir vaziyette gelecek. Aracımıza gaz veriyorum. Herhangi bir gördüğünüz gibi arızamız mevcut değil. AdBlue seviyemiz gördüğünüz gibi yarının hemen üstünde, yaklaşık %61 seviyelerinde. Sail Teknoloji takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.